Hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videoda Fed'in faiz indirimlerini konuşmuştuk. Şimdi Bitcoin'de yükseliş var. Özellikle altcoin'lerde daha hızlı bir yükseliş var. En çok beklenilen durum da buydu. Neler oluyor arkadaşlar? Shiba ile de konuşacağız. Shiba ile ilgili de konuşacağız arkadaşlar. Shiba çünkü diğer rakiplerine göre bu sefer daha iyi atak yaptı. Bir, daha önceki videomda Fed'in faizleri indirmesinden bahsetmiştik. elli baz puanlık bir indirime gitmişti. Arkadaşlar şu an e, yani kriptoyu sevindirecek bazı gelişmeler var. Bir, bugün P C I verisi geldi Amerika Birleşik Devletleri'nde. Yine muazzam bir veri geldi, güzel geldi. Bu yüzden piyasa tekrar e, Fed'in yine bir elli baz puan indirimini fiyatlıyor. Bu cepte. Sonra e, dört Kasım'da biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde bir seçim var arkadaşlar. Burada Kamala Harris ve Trump yarışıyor. Tabii ki bizler Trump'ı destekliyoruz. Gelirse bizler için daha iyi olacak. Dün Kamala Harris, dün ya da önceki gün Kamala Harris, dünden önceki gün Kamala Harris çıktı, dedi ki ben de dijital varlıkları destekliyorum ama Trump gibi kriptoyu destekliyorum açık açık demedi. Fakat ben de dijital varlıkları falan destekliyorum gibi bir şey yaptı. Bunun da etkisi var arkadaşlar. Hepsi birleşiyor. Fed'in faizleri tekrar Fed faizleri indireceğinde elli baz puanın tekrar yolda olduğunu, yani ikinci elli baz puan toplamda yüz baz puan indirmiş olacak. Bu bir kere cepte gibi gözüktü, gözüküyor arkadaşlar. Bu piyasayı coşturan sebeplerden biri. E, siyasiler arkadaşlar, yine Amerika Birleşik Devletleri'ndeki siyasi durum Kamala Harris'in de destekliyor gibi olması. Fakat ben pek inanmıyorum. Hani destekliyorum der ama yine eski şeyler devran dönebilir. O yüzden Trump'ın gelmesi bizim, bizim için daha iyi arkadaşlar. Sonra yine bugün arkadaşlar C Z'nin çıkması bekleniyor hapisten. Ee, biliyorsunuz yirmi dokuz Eylül'de çıkacaktı. Fakat tahliyeyi iki gün erkene aldılar gibi gözüküyor. Ee, medyada, dünya haberlerinde böyle lanse ediliyor. Eğer bu da gerçekleşirse yine kriptoya yarayacaktır. C Z'nin çıkışı, Fed faiz indirimlerini hızlanması, piyasalar, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki piyasaların verilerinin güzel gelmesi hepsi destekliyor arkadaşlar. Durum böyle olunca kriptoda bir yükseliş var. Zaten biliyorsunuz Eylül ayında kripto döngülerinde hep düşüş olmuştur. Eylül'den sonra artış olmuştur. Fakat bu sefer piyasada destekliyor. Her şey olumlu, yolumuz, önümüz açık gözüküyor arkadaşlar. Şimdi gelelim ne altcoin'ler. Şimdi altcoin'ler daha bir hevesli gözüküyor arkadaşlar. İnşallah böyle sürer. Ee, Shiba'ya gelecek ol- olursak arkadaşlar. Önemli olan diyorum ki arkadaşlar tüm altcoin'lerde bir yükseliş olması ya da kriptoya heyecan veren gelişmelerin olması yeter ki Shiba'ya da yarayacaktır zaten.
Ve bu seferki Shiba'daki olay daha iyi çünkü rakiplerine göre geçen hafif geçen işte dört beş ay önce küçük bir yükseliş olmuştu hatırlarsanız altcoin'lerde, daha doğrusu meme coin'lerde. Fakat Shiba o performansı gösterememişti. Floki, Pepe, Carchurt bunlar göstermişti. Şu an Shiba gösteriyor gibi arkadaşlar. Rakiplerine oranla daha iyi gidiyor gibi. İnceleyeceğiz, göreceğiz. Piyasayı yine analiz edeceğiz. Yine buradayız arkadaşlar. Bu sefer istediğimiz olur ve çok ve çok seviniriz arkadaşlar. Sizler de öyle, ben de öyle arkadaşlar. Görüşürüz. Hepiniz seviliyorsunuz dostlar.